İsimlerini yanlış bildiğimiz futbol takımları. İsimleri duyunca bence çok şaşıracaksınız. İlk takımım yanlış abi.
AZ Alkmaar. Neymiş?
AZ Alkmaar diye bir takım yok. Takımın ismi direkt AZ.
Direkt AZ mi?
Aynen.
Alkmaar'ı kim koymuş? <laughs>
AZ'nin açılımı da Alkmaar Zaanstreek. Diğer takımıma geçiyorum.
Atletik Bilbao.
Bu da yanlış. Atletik Bilbao diye bir şey yok. Atletik Kulüp. Direkt kulübün resmi sitesinde böyle yazıyor. Bilbao şehir ismi.
H. Ha, onlar şehri oraya koymuş sadece o zaman.
Aynen. Atletik Kulüp. Zaten takımı da İngilizler kuruyor zamanında. Evet, diğer takımım.
Atletico Madrid. Buna da yanlış de kalkıp gideyim ya.
Bu da yanlış. Atletico de Madrid.
Ha, arada deva.
Aynen. Atletico Madrid çok anlamsız bir şey İspanyollar tarafından aslında. İspanyolca'da bir karşılığı yok. Atletico de Madrid de Madrid'in atletikleri anlamına geliyor. Diğer takımım.
Glasgow Rangers. Onu da yanlış dedi be.
Ama yanlış. Bu da yanlış.
Bunun doğrusu neymiş?
Glasgow Rangers diye hiçbir şey yok. Bunun takımın ismi Rangers Futbol Kulübü. Direkt. Futbol Club yani. En çok şaşıracağına geldim. Bence çok şaşıracaksın.
Bence bunu doğru söylerim. Türkiye'de de herkes benim gibi söylüyor zaten.
Evet.
Red Bull Leipzig.
Red Bull diye bir şey yok abi.
Başındaki RB.
Bunun açılımı, yani şu an doğru telaffuz edebilecek miyim bilmiyorum ama Rasenball Sport diye bir şey. Yani Rasenball Sport Leipzig. Ve anlamı da ne biliyor musun?
Ne?
Çin topu spor diye bir anlamı var. Böyle de.
Çok saçma ya.
Böyle de anlamsız bir şey.
Şaşırdım şu an ya.